Herkese merhaba. Bugün Bakara suresinden altı kilit ayeti mercek altına alıyoruz. Bu ayetler Tanrı'nın doğası, yaratılışın nasıl olduğu ve imanın ne anlama geldiği gibi hepimizin aklındaki büyük sorulara cevap arıyor. Gelin bu derin konuya hep birlikte dalalım. Metin daha başlar başlamaz çok güçlü, hatta kışkırtıcı bir iddia ile açılıyor ve onu anında çok kesin bir dille reddediyor. Bu ilk ayet aslında tüm bu analizin ana temasını belirliyor. Allah'ın mutlak birliğe, benzersizliği ve hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı fikri. Bu adeta üzerine bütün bir teolojik yapının inşa edileceği temel taşı gibi. Evet, ilk durağımız Allah'ın mutlak birliği. Gelin şimdi metnin Tanrı'nın doğasına dair bu iddialı argümanı nasıl adım adım mantıkla inşa ettiğine bakalım. Buradaki mantık gerçekten çok ilginç. Ayet, çocuk edinme fikrine karşı çıkarken zaten her şeyin sahibi olma kozunu oynuyor. Yani şöyle düşünün, eğer zaten var olan her şeyin mutlak sahibi sizseniz bir mirasçıya veya bir yardımcıya neden ihtiyaç duyasınız ki? Bu mutlak egemenlik üzerine kuruluş çok sağlam bir felsefi duruş aslında. Ve bakın bu bölüm nasıl bitiyor? Evrensel bir boyun eğme kavramıyla. Ama buradaki boyun eğme sadece insanın bilinçli itaati değil, gezegenlerin yörüngelerinden tutun da atomların hareketine kadar bütün bir evrenin ilahi yasalara uyum içinde olması demek. Yani metne göre yaratıcıyla yaratılan arasındaki en temel ilişki. Metin, Tanrı'nın mutlak egemenliğini anlattıktan sonra çok mantıklı bir sonraki adıma geçiyor. Peki bu kadar mutlak güce sahip olan yaratıcının yaratma eylemi nasıl gerçekleşiyor? İşte sırada yaratılışın o meşhur mekanizması var. Bu ifade çok kilit bir nokta. Örneksiz yaratan. Bu ne demek? Yaratılışın sıfırdan, yani yoktan veya daha önce bir benzeri, bir modeli olmadan gerçekleştiğini söylüyor. Bu Allah'a atfedilen yaratıcı gücün taklit edilemez ve eşsiz olduğunu vurguluyor. Yani bir şeyi var etmek için bir kalıba veya bir plana ihtiyacı yok. Sadece bu, tek bir kelime, ol. Bütün o devasa yaratılış eylemi bu basit ve anlık komuta indirgeniyor. Bu, yaratıcının iradesinin ne kadar kesin ve güçlü olduğunu göstermek için kullanılan, edebi açıdan da çok etkileyici bir ifade. Ve işte cümlenin tamamlayıcısı ve o hemen oluverir. Bu da bize neyi gösteriyor? İlahi iradenin anında ve zahmetsizce sonuca ulaştığını. Arada bir süreç, bir çaba, bir zaman aralığı yok. Sadece bir irade var ve anında gerçekleşme var. Bu da mutlak güç fikrini iyice pekiştiriyor. Tamam, Tanrı'nın mutlak gücünü ve doğasını anladık. Peki şimdi metin ne yapıyor? Kamerasını bize, yani insana çeviriyor. İnsan bu mutlak güç karşısında nasıl bir tavır alıyor? İşte bu bölümde şüpheyle inanç arasındaki o ince çizgiyi ve mucize taleplerini ele alacağız. İşte bütün meselenin özü bu karşılaştırmada yatıyor. Bir tarafta insanlar var, bize özel bir işaret gelsin, Allah bizimle konuşsun diyorlar. Diğer tarafta ise metnin cevabı var, İşaretler zaten orada ama ancak inancında emin olanlar için açık.
Yani argüman şu, sorun işaretlerin eksik olması değil, belki de bakış açısı. Bu ayette sorumluluk konusunda çok net bir sınır çiziyor. Peygamberin görevi ne? Mesajı getirmek, inananlara iyi haberler vermek ve inanmayanları uyarmak. Hepsi bu. Metne göre insanların seçimlerinden veya mesajı reddetmelerinden o sorumlu değil. Nihai sorumluluk her zaman olduğu gibi bireyin kendisinde. Şimdi geldik metnin en hassas ve belki de üzerinde en çok konuşulan konularından birine. Gerçek yol gösterici kimdir veya nedir? Ayet yüz yirminin bu konuyu nasıl ele aldığına ve nasıl bir bakış açısı sunduğuna gelin daha yakından bakalım. Bu alıntıyı kaynak metnin kendi ifadeleri olduğu için olduğu gibi yorumsuz bir şekilde aktarıyoruz. Ayet, farklı inanç gruplarıyla olan ilişkiler ve rehberliğin asıl kaynağı hakkında oldukça net bir pozisyon ortaya koyuyor. İşte o iddialı ifadenin hemen ardından metin anahtar kavramı da tanımlıyor. Allah'ın yolu, yani ilahi rehberlik diğer bütün yollardan ayrı ve tek doğru yol olarak sunuluyor. Ayetin bütün argümanı aslında bu tanım üzerine kurulu. Yani yüz yirminci ayetin açıklaması temel bir uyarıyla son buluyor. Diyor ki sana vahiy yoluyla kesin bir bilgi yani bir ilim geldikten sonra artık başkalarının arzularına veya yollarına uymamalısın. Çünkü asıl rehber ilahi olandır. Ve geldik son konumuza. Peki, ilahi bir metinle doğru bir ilişki kurmak tam olarak ne demek? Bu bölümde metnin kendi ifadesiyle kitabı hakkıyla okumanın ne anlama geldiğini adım adım göreceğiz. Bu slayttaki sıralama çok ilginç, fark ettiniz mi? Süreç üç adımlı. bir. Kitap size verilir. iki. O kitabı hakkıyla okursunuz. Bu sadece telaffuz etmek değil tabii, aynı zamanda anlamak ve hayatına geçirmek demek. Ve ancak bu iki adımdan sonra üçüncü aşama geliyor, gerçekten inanmak. Yani inanç burada pasif bir kabul değil, aktif ve bilinçli bir eylemin sonucu olarak tanımlanıyor. Ve ayet, konunun ciddiyetini vurgulayan çok keskin bir ifadeyle bitiyor. Metin, bu doğru okuma ve inanma sürecini reddedenlerin en sonunda ziyana uğrayanlar olacağını söylüyor. Bu da konuya ne kadar büyük bir önem atfettiğini gösteriyor. Bu bölümü hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Binlerce yıl önce yazılmış bir metindeki bu ilkeyi günümüze nasıl taşıyabiliriz? Her gün inanılmaz bir bilgi bombardımanı altında olduğumuz bu çağda herhangi bir metni kutsal olsun ya da olmasın hakkını vererek okumak gerçekten ne anlama geliyor? Belki de asıl cevap bu sorunun peşinden gitmenin kendisidir.